44. Mektûb. Bu mektup yine Nakip Seyyid Şeyh Feride yazılmıştır. İnsanların iyisini methetmekte ve ona uymaya teşvik etmektedir. Merhamet ederek göndermiş olduğunuz kıymetli mektubunuz en iyi bir zamanda fakiri şereflendirdi. Okuyarak mesrur olduk. Allahü Teala'ya hamdolsun ki Muhammed aleyhisselam'ın fakrinden size miras nasip olmuş. Fakirlere karşı teveccüh ve sevgi ve onlara bağlılık bu mirastan hasıl olmaktadır. Hiçbir şeyi olmayan bu fakir ne cevap yazacağımı şaşırdım. Arap'ın en hayırlısı olan büyük ceddinizin üstünlüklerini bildiren haberleri yazarak bu mektubumu ahirette azaplardan kurtulmak için vesile yapacağım. Aleyhisselatu ve tahiyye efendimizi methetmeye kalkışmıyorum. Yazılarımı onunla kıymetlendiriyorum. Arabi Beyt tercümesi. Muhammed aleyhisselam'ı methedemiyorum. Onunla yazılarımı kıymetlendiriyorum. Allahü Teala'ya sığınarak ve ondan yardım dileyerek bildiriyorum ki Muhammed aleyhisselam Allahü Teala'nın resulüdür. Adem oğullarının seyyidi, efendisidir. Kıyamet gününde kendisine uyarak cehennemden kurtulanların en cömertidir. Seyyid Abdülhakim Efendi kaddesallahu teala sırrehül aziz buyurdu ki her peygamber salavatullahü teala aleyhim ecmaîn kendi zamanında, kendi mekânında, kendi kavminin hepsinden her bakımdan üstündür. Muhammed aleyhisselamsa her zamanda, her memlekette, yani dünya yaratıldığı günden kıyamet kopuncaya kadar gelmiş ve gelecek bütün varlıkların her bakımdan en üstünüdür. Hiç kimse hiçbir bakımdan onun üstünde değildir. Bu güç bir şey değildir. Dilediğini yapan, her istediğini yaratan onu böyle yaratmıştır. Hiçbir insanın onu methedecek gücü yoktur. Hiçbir insanın onu tenkit edecek iktidarı yoktur. Kıyamet günü kabirden en önce o kalkacaktır. En önce o şefaat edecektir. En önce onun şefaati kabul olacaktır. Cennet kapısını önce o çalacaktır. Kapı ona hemen açılacaktır. Livâ-i Hamd denilen bayrak onun elinde bulunacaktır. Adem aleyhisselam ve onun zamanından kıyamete kadar gelen her mümin bu bayrak altında bulunacaktır.
Bir hadis-i şerifte kıyamet günü önce gelenlerin ve sonra gelenlerin seyyidiyim. Hakikati bildiriyorum, övünmüyorum buyurdu. Bir hadis-i şerifte Allahü Teala'nın habibiyim, sevgilisiyim, peygamberlerin reisiyim. Övünmek için söylemiyorum. Bir hadisi şerifte peygamberlerin aleyhisselam sonuncusuyum. Övünmüyorum. Ben Abdullah'ın oğlu Muhammed'im aleyhissalatu vesselam. Allahü Teala insanları yarattı. Beni insanların en iyisinde yarattı. Allahü Teala insanları fırkalara, kavimlere, ırklara ayırdı. Beni en iyisinde bulundurdu. Sonra bu en iyi fırkayı kabilelere, cemaatlere ayırdı. Beni en iyisinde bulundurdu. Sonra bu cemaati evlere ayırdı. Beni en iyi evden, yani aileden dünyaya getirdi. İnsanların en iyisiyim. En iyi ailedenim. Kıyamette herkes sustuğu zaman ben söyleyeceğim. Kimsenin kımıldayamadığı vakitte onlara şefaat edeceğim. Kimsede ümit kalmadığı bir zamanda onlara müjde vereceğim. O gün her iyilik, her türlü yardım, her kapının anahtarı bendedir. Livai hamd benim elimdedir. İnsanların en hayırlısı, en cömerti, en iyisiyim. O gün emrimde binlerce hizmetçi vardır. Kıyamet günü peygamberlerin imamı, hatibi ve hepsine şefaat edici benim. Bunları övünmek için söylemiyorum. Hakikati bildiriyorum. Hakikati bildirmek vazifemdir. Bunları söylemezsem vazifemi yapmamış olurum buyurdu. O olmasaydı aleyhisselatu vesselam Allahü Teala hiçbir şeyi yaratmazdı. Rab olduğu, mabut olduğu meydana çıkmazdı. Adem aleyhisselam su ile toprak arasındayken, yani çamuru yoğrulurken o aleyhisselam peygamberdi. Farisi Beyt tercümesi. Günah işlese de çekilmez hesaba böyle bir seyyidin izindeki kimse. Bütün insanlığın seyyidi, en üstünü olan böyle bir peygambere aleyhisselatü ve tahiyyat inanan, onun yolunda giden kimse elbette ümmetlerin en iyisi olur. Ali İmran suresinin siz ümmetlerin, din sahiplerinin en hayırlısı, en iyisisiniz mealindeki 110. ayeti bunlara müjdedir.
Ona inanmayan, onu anlayamayan, kendileri gibi sanan insanların en kötüsüdür. Tevbe suresinin vahşi, kalpleri katı cahiller sana inanmaz. Daha çok münafıktırlar mealindeki 98. ayeti bunları göstermektedir. Dünyanın bugünkü halinde onun sünnet-i seniyyesine, yani İslamiyete uymakla şereflendirilenler ne kadar bahtiyardır. Onun dinine inanan, ona ümmet olanın az bir iyiliğine kat kat sevap verilir. Ashab-ı Kehf, yani Tarsus'taki mağarada bulunan 7 kişi, rahmetullahi aleyhim ecmaîn, bir güzel iş yapmakla yüksek derecelere kavuştu. Bu işleri de din düşmanları her tarafı kapladığı vakit kalplerindeki imanı korumak için başka yere hicret etmeleriydi. Bugün ona iman edip az bir ibadet yapmak, sanki düşman saldırıp her tarafı kapladığı zamanda askerin az bir hareketinin çok kıymetli olmasına benzer. Sulh zamanında askerin bundan kat kat fazla çalışması böyle kıymetli olamaz. Muhammed aleyhisselam Allahü Teala'nın mahbubu olduğu için onun izinde giden mahbubluk derecesine yükselir. Çünkü muhib yani aşık sevgilisinin ahlakını, alametlerini kimde görürse onu da sever. Ona uymayanların halini bundan anlamalı. Farisi Beyt tercümesi. Muhammed aleyhisselam yüzü suyudur cihanın, kapısının toprağı olmayan toprak altında kalsın. Eshab-ı Kehf rahmetullahi aleyhim ecmaîn gibi hicret edemeyen batın yoluyla hicret etmeye çalışmalıdır. Düşmanlar arasında bulunurken gönülleri onlardan ayrı, uzak olmalıdır. Allahü Teala bu suretle de saadet kapıları açabilir. Nevruz günü Mart'ın 20. günü geliyor. Kâfirlerin, ateşe tapanların bayramı olan o günlerde ne karışıklık, ne kadar taşkınlık, şaşkınlık olduğunu biliyorsunuz. O karanlık günleri atlattıktan sonra Allahü Teala nasip ederse sizinle görüşmek şerefine kavuşmayı ümmid ediyorum. Nazik başınızı ağrıtmamak için mektubuma son veriyorum. Allahü Teala kerim olan babalarınızın yolundan ayırmasın. Size ve onlara kıyamete kadar selam olsun. Amin.